Bu gece zihnimizde tarihin en karanlık ve en gürültülü koridorlarından birine, Birinci Dünya Savaşı'nın Batı cephesine gidiyoruz. Ama bu geceki yolculuğumuz top mermilerinin gümbürtüsünü veya makineli tüfeklerin ölümcül takırtısını dinlemek için değil. Tam tersine. Bu gece savaşın en sağır edici anında siperlerin arasında filizlenen o en cılız, en beklenmedik ve en insani sesi, bir fısıltıyı, bir şarkıyı ve nihayetinde bir sessizliği dinleyeceğiz. Gözlerinizi kapatın. bin dokuz yüz on dört yılının Aralık ayında Belçika'nın Flandre bölgesindesiniz. Hava kemiklerinize işleyen, nemli ve dondurucu bir soğuklukta. Üzerinizde kurşun grisi, ağır bir gökyüzü, ayaklarınızın altında ise asla kurumayan, dizlerinize kadar gelen yapışkan bir çamur var. Bu, insanlığın daha önce hiç görmediği bir savaşın, siper savaşlarının acımasız ve monoton dünyasıdır. Sadece birkaç ay önce, bin dokuz yüz on dört yılının Ağustos ayında savaş büyük bir coşkuyla başlamıştı. Genç adamlar başkentlerin caddelerinde ellerinde çiçekler ve bayraklarla "Noel'e kadar evde oluruz" sloganlarıyla marşlar söyleyerek trenlere binmişlerdi. Onlara göre bu kısa sürecek, şanlı bir macera olacaktı. Avrupa'nın büyük güçleri yıllardır biriktirdikleri gerilimi, karmaşık ittifak ağlarını ve emperyal hırslarını Saraybosna'da ateşlenen tek bir kıvılcımla topyekün bir savaşa dönüştürmüşlerdi. Almanların Schlieffen planı, Fransa'yı altı hafta gibi kısa bir sürede yenerek ardından tüm güçleriyle Rusya'ya dönmeyi hedefliyordu. Fransızların Plan on yedisi ise Alsace-Lorraine'i geri almak için kararlı bir saldırıyı öngörüyordu. Herkes, modern savaşın hızı ve ezici gücü sayesinde çatışmanın birkaç ay içinde kesin bir zaferle sonuçlanacağına inanıyordu. Ancak bu beklentiler savaşın acımasız gerçekliği karşısında paramparça oldu. Alman ilerleyişi Paris yakınlarındaki Marne Muharebesi'nde durduruldu. Ardından iki taraf da birbirinin kanadını çevirerek denize ulaşmaya çalıştı ve tarihe denize yarış olarak geçen bir dizi kanlı muharebeye girişti. Bu yarış, Kuzey Denizi kıyılarında sona erdiğinde ortaya çıkan şey bir zafer değil, bir kilitlenmeydi. Ordular, İsviçre sınırından Belçika sahillerine kadar uzanan yüzlerce kilometrelik kesintisiz bir hat boyunca birbirlerine karşı mevzilenmişlerdi. Hızlı ve hareketli savaş bitmiş, yerine modern savaşın en korkunç icatlarından biri olan Siper Savaşı başlamıştı.
Hayat burada, bu dar ve ıslak toprak yarığının içinde, akıl almaz bir monotonluk ve sürekli bir ölüm korkusu arasında sıkışıp kalmıştı. Günler birbirinin aynıydı. Şafak vakti, olası bir saldırıya karşı herkes siperlerin önündeki ateş hattına geçer. Stand to adı verilen bu gergin bekleyiş başlardı. Soğuk ve nemli havanın ciğerlerine işlediği o alacakaranlıkta askerler karşı siperden gelecek en ufak bir hareketi, en ufak bir sesi dinlerdi. Ardından genellikle soğuk ve bayat konserve etlerden, sert peksimetlerden oluşan bir kahvaltı. Günün geri kalanı siperleri onarmak, su basan yerleri tahta kalaslarla desteklemek, dikenli telleri tamir etmek ve her an başının üzerinde vızıldayan bir keskin nişancı kurşunundan veya ansızın siperin içine düşen bir havan topundan sakınmakla geçerdi. Bu dünya çamur, su, çelik ve korkudan ibaretti. Siperlerdeki yaşam sadece düşman ateşiyle değil, aynı zamanda doğanın kendisiyle de bir mücadeleydi. Sürekli yağan yağmur siperleri diz boyu suya ve yapışkan bir çamura bulardı. Bu durum askerlerin ayaklarının sürekli ıslak ve soğuk kalmasına neden olan ve kangrene yol açabilen siper ayağı hastalığına neden olurdu. Geceleri ise cesetlerin kokusuna gelen devasa fareler, askerlerin yiyeceklerine ve hatta uyurken kendilerine musallat olurdu. Bitler üniformaların dikiş yerlerinde yaşar, dayanılmaz bir kaşıntıya ve siper humması olarak bilinen bir hastalığa neden olurlardı. Bu sefil koşullarda düşman soyut bir kavramdı. O sadece yüz metre ötedeki, aynı çamurun ve aynı sefaletin içinde yaşayan, yüzünü hiç görmediğiniz, dilini hiç anlamadığınız ama öldürmek için eğitildiğiniz bir ötekiydi. Ancak bu soyut nefret bazen günlük hayatın tuhaf gerçekleriyle delinirdi. Siperler o kadar yakındı ki bazen karşı taraftan gelen bir öksürük sesini, birinin teneke bir kaba vuruşunu veya rüzgar doğru yönden estiğinde pişen yemeğin kokusunu duyabilirdiniz. Onlar da sizin gibiydi. Onlar da üşüyor, onlar da ıslanıyor, onlar da evlerini ve sevdiklerini özlüyorlardı. Bu tehlikeli hakikat, askerler arasında komutanların haberi olmadan gelişen, yazılı olmayan bir kural sistemine yol açtı. Yaşa ve yaşat sistemi. Cephenin daha sakin bölgelerinde karşıt siperlerdeki askerler birbirlerinin hayatını kolaylaştırmak için gayri resmi ateşkesler yaparlardı. Örneğin sabah kahvaltısı sırasında veya yemek dağıtılırken ateş edilmezdi.
Bir tarafın siperinde onarım yapılıyorsa, diğer taraf bilerek hedefin uzağına ateş ederdi. Bu bir tür sessiz yoldaşlıktı. Aynı sefaleti paylaşan insanların hayatta kalmak için birbirlerine gösterdiği zımni bir saygıydı. Bu küçük insanlık anları Noel'de yaşanacak olan o büyük mucizenin habercisiydi. Aralık ayı geldiğinde savaşın başlamasının üzerinden neredeyse beş ay geçmişti. Noel'e kadar evde olma hayalleri çamurun içinde çoktan eriyip gitmişti. Ancak Noel ruhu cepheye yağan sadece yağmur ve kar değildi. Aynı zamanda evden gelen mektuplar ve hediye paketleriydi. Aileler siperdeki oğullarına, eşlerine, babalarına çikolatalar, tütünler, sıcak çoraplar, atkılar ve Noel kartları gönderiyorlardı. İngiliz askerleri, kraliyet ailesinin gönderdiği, üzerinde Prenses Mary'nin kabartması olan pirinç tütün kutularını alıyorlardı. Bu kutuların içinde tütün, sigara, bir çakmak ve bir de kralın tebrik kartı bulunuyordu. Fransız askerlerine aileleri tarafından gönderilen paketlerde genellikle şarap, sosis ve peynir olurdu. Alman askerleri ise belki de en dokunaklı hediyeleri alıyorlardı. Noel ağacı, Tannenbaum geleneği Alman kültürünün çok önemli bir parçasıydı. Bu yüzden Alman Yüksek Komutanlığı moralleri yüksek tutmak için cephedeki her birliğe küçük çam ağaçları ve mumlar göndermişti. Bu, askerlere evlerini, ailelerini ve savaş öncesindeki o huzurlu Noel gecelerini hatırlatan hüzünlü ama bir o kadar da güçlü bir semboldü. Papa on beşinci Benediktus, savaşan ülkelere Noel için resmi bir ateşkes yapmaları çağrısında bulunmuş, ancak bu çağrı her iki tarafın liderleri tarafından da reddedilmişti. Onlara göre savaş, kutsal bir günde bile durmamalıydı. Ancak siperlerdeki sıradan askerlerin generallerinden farklı planları vardı. Noel arifesi, yani yirmi dört Aralık akşamı, Flandre'nin donmuş toprakları üzerine tuhaf bir sessizlik çökmeye başladı. Gün boyunca süren aralıklı çatışmalar akşam saatlerinde yavaş yavaş dindi. Hava karardığında İngiliz siperlerindeki askerler karşı Alman siperlerinde daha önce hiç görmedikleri bir hareketlilik fark ettiler. Alman siperlerinin mazgalları boyunca küçük ışıklar yanıp sönmeye başlamıştı. Bunlar o küçük Noel ağaçlarının dallarına takılmış olan mumlardı. Titrek alevler iki siper arasındaki o karanlık ve ölümcül boşluğu adeta bir peri masalındaki gibi aydınlatıyordu. İngilizler önce bunun bir tuzak olabileceğinden keskin nişancıların hedef belirlemek için kullandığı bir hile olduğundan şüphelendiler. Subaylar askerlerine ateş etmeye hazır olmaları emrini verdi. Ancak ardından o titrek ışıkların arasından daha önce duyulmamış bir ses yükselmeye başladı. Bu bir topun veya bir tüfeğin sesi değildi. Bu bir şarkının sesiydi. Alman askerleri hep bir ağızdan kendi dillerinde bir Noel ilahisi olan Stille Nacht, Heilige Nacht'ı söylemeye başlamışlardı. O tanıdık melodi sahipsiz toprakların üzerinde dalgalanarak İngiliz siperlerine ulaştı. Ses o kadar içten, o kadar hüzünlü ve o kadar barışçıldı ki İngilizlerin kalbindeki şüphe yerini hayranlık ve şaşkınlığa bıraktı. Silahlar indirildi. Askerler siperlerinin duvarlarına tırmanarak bu beklenmedik konseri dinlemeye başladılar. Şarkı bittiğinde İngiliz siperlerinden kendiliğinden bir alkış koptu. Ardından bir İskoç alayından bir asker gaydasını çıkarıp o da bilinen bir Noel şarkısını çalmaya başladı. Bu, savaşın ortasında düşman siperleri arasında başlayan tarihin en garip ve en dokunaklı müzik düellosuydu. Bu, Noel ateşkesinin ilk notası, ilk fısıltısıydı ve bu fısıltı kısa süre sonra tüm cepheyi saracak olan bir insanlık haykırışına dönüşecekti. Noel arifesi gecesi, siperlerin arasında gidip gelen o beklenmedik müzik düellosu havada asılı kalan bir soru bırakmıştı. Şimdi ne olacak? O gece Flandre'nin donmuş toprakları üzerinde sadece bir ateşkes değil, aynı zamanda kırılgan bir güven de inşa edilmişti. Şarkıların ardından siperlerden tek tük seslenmeler başladı. Kırık bir İngilizce ve Almanca ile birbirlerine Noel tebrikleri bağırıyorlardı. Hey Tommy, Noel'in kutlu olsun. Sizin de Noel'iniz kutlu olsun Fritz. Bu seslenmeler kısa süre sonra daha cesur bir teklife dönüştü. Biz ateş etmeyeceğiz eğer siz de etmezseniz. Bu teklif cephenin birçok noktasında sözsüz bir anlaşmayla kabul edildi. O gece belki de savaşın başlangıcından beri ilk kez on binlerce asker başlarının üzerinden geçen bir kurşunun endişesi olmadan siperlerinde rahat bir nefes aldı. Ancak asıl mucize Noel sabahı günün ilk solgun ışıklarıyla birlikte gerçekleşecekti. Gece boyunca devam eden karşılıklı seslenmelerin ardından Bazı Alman askerleri cesur bir adım attı. Siperlerinin mazgallarına çıktılar, ellerinde ne bir tüfek ne de bir el bombası vardı. Sadece küçük beyaz bayraklar veya sadece boş elleri, silahsız olduklarını göstererek İngiliz siperlerine doğru seslendiler ve onları sahipsiz topraklara davet ettiler. İngiliz siperlerinde bu bir anlık tereddüt ve şüphe yarattı. Bu bir tuzak mıydı? Almanlar onları açık alana çekip pusuya mı düşürecekti? Subaylar askerlerine yerlerinden ayrılmamaları için kesin emirler veriyordu. Ancak aylardır süren savaşın yarattığı o derin bıkkınlık ve Noel'in getirdiği o karşı konulmaz barış arzusu emirlerden daha güçlüydü. Bir İngiliz çavuşun günlüğüne yazdığı gibi, emirleri duyduk ama o an kimsenin umurunda değildi. Önce bir veya iki cesur asker tereddütle siperden başını uzattı. Ardından onlar da silahsız bir şekilde yavaşça siperden çıktılar ve iki siper hattının tam ortasındaki o çamurlu, kraterlerle dolu cehennem arazisine doğru ilerlemeye başladılar. Her iki tarafta da nefesler tutulmuştu. Yüz metre ötede haftalardır birbirini öldürmeye çalışan iki grup insan şimdi birbirlerine doğru yürüyorlardı. O ilk el sıkışma anı tarihin en dokunaklı anlarından biridir. Bir Alman subayı ile bir İngiliz subayı sahipsiz toprakların tam ortasında buluştu. Birbirlerini selamladı ve el sıkıştı. Bu bir barış anlaşması değildi. Bu generallerin veya politikacıların emriyle olmamıştı. Bu, çamurun içindeki sıradan insanların kendi inisiyatifleriyle yarattığı, o an orada bulunan herkesin kalbine dokunan mucizevi bir andı. O ilk el sıkışmayı diğerleri takip etti. Birkaç dakika içinde yüzlerce asker silahlarını siperlerinde bırakarak o zamana kadar sadece birbirlerini öldürmek için geçtikleri sahipsiz topraklara akın ettiler. O an yaşananlar, savaşa katılan askerlerin günlüklerinde ve mektuplarında neredeyse gerçeküstü bir dille anlatılır. Düşmanlar birbirlerine gülümsüyor, ellerindeki sigaraları, tütünleri, Almanların sert ekmeğini, İngilizlerin erikli pudingini ve konserve etlerini paylaşıyorlardı. Birbirlerine ailelerinin fotoğraflarını gösteriyor, evlerini, sevdiklerini, savaş öncesindeki mesleklerini anlatıyorlardı. Bir Alman askeri, İngiltere'de berber olarak çalıştığını söyleyerek bir İngiliz askerinin uzun saçlarını kesmeyi teklif etti.
Ve siperin kenarında derme çatma bir berber dükkanı kuruldu. Bir başkası, İngiliz askerlerinin üniformalarındaki pirinç düğmeleri çok beğenmiş, kendi ceketindeki düğmelerle takas etmişti. Bu küçük, değersiz eşyalar o gün bir barış ve dostluk hatırası olarak paha biçilmez birer hazineye dönüştü. Dillerini bilmeseler bile işaretlerle, kahkahalarla ve o evrensel insanlık diliyle anlaşıyorlardı. Bu beklenmedik barış anı aynı zamanda hüzünlü bir görevin de yerine getirilmesini sağladı. Sahipsiz topraklar, savaşın ilk aylarında hayatını kaybetmiş olan ve o güne kadar alınamayan yüzlerce askerin naaşıyla doluydu. Her iki taraf da bu ateşkesten faydalanarak kendi ölülerini ve hatta birbirlerinin ölülerini toplamak için ortak bir çalışma başlattı. İngilizler ve Almanlar o gece omuz omuza vererek yoldaşlarının donmuş bedenlerini çamurdan çıkardılar. Onları siperlerin hemen arkasına kazdıkları toplu mezarlara saygıyla defnettiler. Bazı yerlerde ortak cenaze törenleri düzenlendi. Bir İngiliz papazı ile bir Alman papaz adayı yan yana durarak her iki dilde de dualar okudular. Düşman askerleri birlikte hem kendi yoldaşları hem de birkaç saat önce düşmanları olan insanlar için gözyaşı döktüler. Bu savaşın ortasında ortak bir yas ve paylaşılan bir insanlık anıydı. Noel sabahı, yani yirmi beş Aralık'ta bu gayri resmi ateşkes cephenin birçok noktasına yayılmıştı. O gün yaşanan en efsanevi olaylardan biri meşhur futbol maçlarıydı. Bu maçların nasıl başladığına dair birçok farklı hikaye anlatılır. Genellikle bir askerin hediye paketinden çıkan bir topla veya sadece konserve et kutularını, içi paçavrayla doldurulmuş torbaları top gibi kullanarak başladığı söylenir. Kısa süre sonra sahipsiz topraklar bir futbol sahasına dönüşmüştü. Kaleler, miğferlerden veya siperlerden getirilen ceket yığınlarından yapılmıştı. Düzinelerce, hatta bazı yerlerde yüzlerce asker o donmuş ve kraterlerle dolu arazide kahkahalar ve bağırışlar arasında top koşturdular. Bu, organize bir maçtan çok çamurun içinde ağır botlarla ve üniformalarla yapılan neşeli bir koşturmacaydı. Ama o an için bu dünyadaki en önemli şeydi. O an onlar Alman ya da İngiliz değil, sadece futbol oynayan insanlardı. Maçların skorunu kimse tam olarak hatırlamıyor.
Bazı mektuplarda Almanların üç iki kazandığı yazıyor. Ama o gün kimin kazandığının hiçbir önemi yoktu. Bir Alman askeri günlüğüne şöyle yazacaktı. Ne kadar harika ama aynı zamanda ne kadar garip. Birkaç saat önce birbirimizi öldürmeye çalışıyorduk. O gün, o çamurlu arazide kazanan sadece bir takım değil, o an için insanlığın kendisiydi. Ancak bu mucize sonsuza dek süremezdi. Cephe gerisindeki komuta kademeleri bu düşmanla kardeşleşme haberlerini öfke ve endişeyle karşıladılar. Generaller bu durumun askerlerin savaşma azmini kıracağından, disiplini bozacağından ve savaşın gidişatını tehlikeye atacağından korkuyorlardı. Onlara göre bu bir ihanetti. Her iki taraftan da ateşkese derhal son verilmesi ve çatışmaların yeniden başlaması için cepheye çok sert ve kesin emirler gönderildi. Subaylar bu emirleri isteksizce de olsa askerlerine ilettiler. Askerler yavaş yavaş hüzünle siperlerine geri döndüler. Son bir kez el sıkıştılar, birbirlerine iyi şanslar dilediler ve yeniden o çamurlu yarıklara girdiler. Birçok askerin mektubunda o anın ne kadar zor ve anlamsız geldiği anlatılır. Bir İngiliz asker, "Bugün tanıştığım o Bavyeralı gerçekten iyi bir adamdı. Onu vurmak zorunda kalırsam ne yapacağım bilmiyorum" diye yazmıştı. Savaşın yeniden başlaması bazı yerlerde tuhaf bir seremoniyle gerçekleşti. Bir subay, "Beyler Noel bitti. Lütfen siperlerinize girin. on beş dakika sonra ateş etmeye başlayacağız" diye bağırdı. Bazı yerlerde ise her iki tarafta birbirlerini incitmemek için ilk atışları bilerek havaya yaptılar. Ardından o tanıdık ölümcül sesler yeniden başladı. Makineli tüfekler yeniden taradı. Havan topları yeniden düştü ve sahipsiz toprak yeniden bir ölüm tarlasına dönüştü. Noel ateşkesi bir daha asla aynı ölçekte tekrarlanmadı. Sonraki yıllarda komutanlar bu tür bir olayın yaşanmaması için çok daha katı önlemler aldılar. Noel günlerinde cephedeki sükuneti bozmak için özel olarak topçu ateşi emri verdiler. Savaş daha da acımasızlaştı, zehirli gazlar ve yeni teknolojilerle daha da cehennemvari bir hal aldı. bin dokuz yüz on dört yılının o kısa barış anı, savaşın geri kalan dört yılı boyunca adeta uzak ve imkansız bir rüya gibi hatırlandı. Sonuç olarak bin dokuz yüz on dört Noel Ateşkesi, tarihin en büyük savaşının ortasında, insan ruhunun direncine ve barış arzusuna dair yazılmış hüzünlü ve umut dolu bir şiir gibidir. O, savaşın ne kadar anlamsız olduğunu, üniformaların altında atan kalplerin aslında ne kadar benzer olduğunu gösteren kısacık ama unutulmaz bir andı. O gece siperlerin arasında yükselen o sessiz şarkı, insanlığın en karanlık anlarında bile ışığın bir yol bulabileceğinin kanıtıydı. Geriye kalan sadece bir anı değil, aynı zamanda bir dersti. En büyük düşmanlıkların bile ortak bir insanlık zemininde aşılabileceğine dair solgun ama ölümsüz bir umut. Bu hüzünlü ama umut dolu hikayenin dinginliğinde şimdi zihninizin dinlenmesine izin verin. Gecenin sessizliğinde siperlerin arasındaki o beklenmedik şarkının yankısını duyun. İyi uykular.